Alo.
Kalktın mı?
Aa, uyuyorum.
Hadi kalk in aşağı.
Bihter.
Kalk çabuk. Özledim, yüzünü göreyim. Çabuk ol.
Olur. Tamam tamam. Peki. Rica ederim.
Ne oldu?
Süleyman Efendi Sait'e ihtiyacınız olacak mı diye soruyor. Katya hastaneye yemek götürecekmiş de.
Meşgul.
Ah, çabuk ol. Bülent, hadi.
Bir dakika işim var.
Günaydın.
Günaydın. Banyo işgal altında.
E gel benim banyomu kullan. Sabah Pelin'i evde göremeyince bozuldu. Ay kokuya bak.
Ya parfümümü boca etti sabah sabah.
Bülent.
Gelme.
Bu ne ya?
Ne oluyor?
Oğlum ne yaptın sen ya? Ne buraların hali böyle ya?
Bülent!
Bülent!
Ya gidin.
Bülent aç kapıyı.
Bülent!
Şakımaya başladılar.
Aç bakayım şu kapıyı.
Bülent çık dışarı.
Bülent bak aç dedim sana.
Kıyamet kopuyor.
Bir şeyler oluyor.
Aç bakayım şu kapıyı. Bak sinirlendirme beni.
Çık dışarı. Çık.
Aa.
Aa.
Ah. Niye yaptın bunu oğlum?
Senin saçın gibi yapmak istedim. Ya tamam üf.
Berbercilik oynamak için büyük değil misin Bülent'ciğim?
Hiç büyümeyecek o hiç.
Bir de kızıyor bakın. Niye yaptın öyleyse?
Behlül gibi yapmak istedim, beceremedim işte.
Bakayım bir daha şuna.
Ya yapma lütfen ya.
Çok yakışmış, bakmak istiyorum.
Ya lütfen dur.
Ya, çıkar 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 çıkar.
Yeni trend yaratmış çocuk.
Ya baba. Ya dur.
Bana bak genç. Sen benimle yarışamazsın. Kabul et bunu.
Mis gibi de kokarmış. Bayıldım parfümüne. Yıkanmasaydı ben de bayılacaktım. Bütün şişeyi dökmüş üstüne.
Kahvaltıdan sonra doğru kuaföre gidiyoruz.
Tamam.
Önce bu saçıyla bir fotoğrafını çekelim.
Aa, evet evet.
Hayır hayır.
Hadi bakalım çıkar, çekiyorum.
Hayır, hayır. Ya
Çıkar.
Çıkar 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 çıkar.
Ya hayır.
Çıkar çıkar hadi nazlanma.
Ya baba aşk olsun.
Çıkar.
Çıkar.
Ya
Çıkartır mısın?
Ya çıkar.
Ya yazık. Daha fazla üzmeyin benim prensimi.
Nihal'cim, nasıl geçti geceniz?
Harikaydı, çok eğlendik. Arabadan bir indik, bütün magazinciler karşımızda. Göğsümüzü gere gere girdik içeri.
Dedim değil mi ben?
Herkes tebrik etti. Yüzüğümü de çok beğendiler. Behlül'ünkini de tabii. Pelin nasıl şaşırdı onun yüzük taktığını görünce.
Hadi bittiyse kalk, bir an önce halledelim şu işi.
Tamam.
Hadi bakalım adama benze.
Çabuk dönün, sonra program yaparız beraber.
Hı hı. Tamam.
Hadi Bülent kaçar.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.